Eylül ayı burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Tarot Naz ben. Yengeç burcuna bakıyoruz. Ay burcu, yükselen burcu, güneş burcu, yengeç olanlar. Eylül ayında sizleri neler bekliyormuş bakalım. Hemen öngörülerimizi sizlerle paylaşalım. Eylül ayında yengeçler, ben de sabırsızlanıyorum. Ben de bir yengeç kadınıyım biliyorsunuz ki. Bakalım neler verecek. Ben de sizler kadar heyecanlıyım inanın ki. Neler çıkacak diye, Eylül'de bizi neler bekliyormuş merakla hemen böyle bakmak istiyorum tabii ki. Evet, alma verme dengesi için lütfen beğeni ve yorumlarınızı ihmal etmeyin. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hadi bakalım yengeç burçları, Eylül'de neler yapıyormuş, neler geliyormuş hayatımıza hemen bakıyoruz. Evet. Oh. <laughs> Aman Allah'ım. <laughs> Bakın arkadaşlar, hani bazılarınız görmese sizi karşınızda çekiyorum. Bazılarınız görmese der ki kendi yengeç burcu diye tolerans mı geçiyor Naz Hanım der. Ama sizin karşınızda karıştırıp çekiyorum. İnanın ki vallahi Eylül ayında yengeç burçlarına muhteşem bir ilişki geliyor arkadaşlar. Bakın kuponlusuyla bir aile, bir yuva. Birçok yengeç burcu Eylül ayında evlenme kararı alabilir. Net olarak bir aile yuva kurma kararı alabilir. Bunu da buradan netlikle söylüyorum arkadaşlar. Alın ve kabul edin. Böyle bir durum düşünenleriniz varsa aranızda ciddi bir ilişkiniz vardır ama ne yapsak ne etsek, adım atsak mı atmasak mı, imzaya bassak mı basmasak mı gibi böyle mallakta kalanlar varsa Eylül ayı ideal bir ay. Harika, mutlu bir birliktelik için adımlar atılabilir. Bakın kupası. Birçoğunuza ani teklifler de gelebilir. Aniden gelişecek aşk hayatında ilgili bir durum söz konusu yengeçlere. Bekar olan ya da ilişkisi olmayan yengeçler için de aniden hayatınızda bir aşk belirebilir. Bir nasıl derler ona, böyle yıldırım aşkı yaşayabilirsiniz. Bir anda karşınıza çıkabilir. Bir kılıç prensi, bakın çıkmaya hazırlanan bir prens var burada. <laughs> Yengeç burçlarına. Burada tam böyle netleşememiş şu anda ama kılıcı kaldırmış, şu an bir düşünme aşamasında, bir belki de plan yapma aşamasında kendisi aniden karşınızda belirebilir. Ciddi muhteşem bir kupa asıyla beraber harika bir ilişki, harika biri size doğru gelmekte. Yengeç burçları. Lütfen bunu Dikkatli bir şekilde analiz edin. Çok mutlu olabilirsiniz. Böyle biri varsa hayatınızda ciddiyete gitmeyi düşünenler için evet çok güzel bir birlikteliğiniz olabilir. Harika bir aile olabilirsiniz. Eğer yoksa kimse hayatınızda çok ciddi bir ilişki size doğru geliyor. Bir kişi geliyor. O kişiye fırsat verin. Ön yargı çalıştırmayın. Sizin hayatınızı değiştirip dönüştürebilecek kapasiteye sahip biri geliyor. Size yani aşkını dibine kadar yaşatabilecek biri hayatınıza geliyor yengeç burçları. İster eril olun, ister dişil olun, hangi taraf olursanız olun burcunuzda böyle biri hayatınıza girebilir Eylül ayında. Çok muhteşem bir kartlar geldi. Bakın çok güzel. Ne güzel. İnşallah bütün yengeçler mutlu olsunlar. Yengeçler hassastır biliyorsunuz. İkili ilişkilerde hep darbe alan taraftır. Artık yüzleri gülsün yengeçlerinde değil mi ama? Sizlerin de yüzü gülsün inşallah. Hadi bakalım devam. Çok sağlam bir ilişki veriyor. Evet ve emek verilmiş bir ilişki olabilir. Biraz kaoslu, kara bulutlu süreçlerde, bir anlaşmazlıklar da yaşama ihtimaliniz var. Burada biraz bir kaoslu bir süreç geçirebilirsiniz diyor. Kasırgalı bir süreç ama oradan güneşe çıkacaksınız. Onda sıkıntı yok. Ve ne kadar ne olursa olsun asla yıkılmayacak bir birliktelik veriyor burada. Sağlam bir birliktelik ve emeklerin karşılığını alma zamanı diyor. Az önce dedim ya, yengeçler hep üzülürler ikili ilişkilerde. Hep iyi niyetlerinden, hep böyle ince ayrıntıya takıldıklarından, çok önemsediklerinden artık onlar da kendilerinin o verdikleri mücadelelerin zamanı gelmiş geriye almanın. Sizler için de harika bir emeklerin karşılığını alma zamanı diyor. Belki zamanında başka biri için kendinizi yıprattınız, yıllarınızı verdiniz ama artık o anladınız belki şu an size hayat çok daha güzelini getirebilir. O yaşadıklarınızı unutturacak kapasitede biri hayatınıza gelebilir yengeçler. Eylül ayında çok da güzel. Peki enerjiler ne diyecek peki? Enerji kartlarımız. Yalnız olumsuzluğa dikkat edin. Evet, çok güzel. Çok güzel. Burada biraz karışıklık var. Şimdi dikkat edin. Olumsuz moda geçmeyin. Burada kıtlık bilincine, yokluk bilincine girebilirsiniz. Azalabilir bir şeyler. Negatif çalıştırırsanız eğer çok fazla azalmaya gider hayatınızda her şey. Ama zaten siz bakın Her şeyi hak etmişsiniz diyor. Hak etme. Siz hayatın bütün güzelliklerini hak etmişsiniz ve Eylül ayında bu hak ettiklerinizi alma zamanı gelmiş diyor. Alın ve kabul edin lütfen. Aldatma. Aldatma geldi. Burada lütfen dikkat edin. Şöyle de bir yorumu vardır onun. Aldatan kendini aldatır. Size herhangi bir şeyi yoktur. Yani kişi iyi yaptığını sanar ama sizi aldatarak belki birçoğunuz ihanete uğramış olabilirsiniz yengeçler. Burada bunun kalp yarasını taşıyor olabilirsiniz. Bunu kabul edemiyor olan yengeçlerimiz olabilir. Ama asla modunuzu düşürmeyin. Aldatan kendini aldatır, sizi değil. Siz yolunuza devam edin. Şu hak ettiğiniz her şeyi almak için niyet edin Eylül ayı içerisinde. Çok güzellikler size gelmeye hazır, bekliyor. Siz sadece isteyin, talep edin ve yollarından çekilin. Bırakın aksın size o güzel enerjiler. Melek mesajlarımız ne söylüyor peki yengeçler için? Evet. Medyumluk. Şimdi burada yükselmiş üstadlar dedi ve çok ciddi ruhani liderler tarafından destekleniyorsunuz. Zaten biliyorsunuz yengeçlerin de hissiyatları çok güçlü ve kuvvetlidir. Yengeçler de birçok şeyi hisseder. Zaten kelimeleri de hissederimdir. Hissiyatları kuvvetlidir yengeçlerin, sezgileri çok güçlüdür. Ve siz bu alanda çok ciddi üst olan liderlerden de destekleniyormuşsunuz. Aslında bir nevi koruma gibi düşünün ve bir nevi onlardan gelen bilgiye kendinizi açın. Kök çakra ile ilgili bir problem veriyor burada. Kelimelerin alacağı sonucu belirlediğinde evini, kariyerini ve para durumunu tanımlarken yalnızca olumlu düşünceleri seç dedi. Lütfen burada evinizi, işte kariyerinizi, para durumunuzu konuşurken, anlatırken burada kullandığınız kelimelere çok dikkat etmeniz gerekiyormuş. Eğer ki olumsuz bir cümle kullanırsanız direkt size yansıması olur. Burada da zaten azalma da bundan kaynaklı olabilir. Buradaki enerji kartının gelmesi. Siz lütfen ya işte para da hiç kazanamıyorum, ya bana da hiç çalışıyorum çalışıyorum olmuyor gibi sakın kelimeler, olumsuz kelimeleri hayatınızdan çıkartın Eylül ayında. Bu çok önemli. Yine medyumluk dedi. Spiritüel alanda da olumlamalar, meditasyonlar ve zikirler çekebilirsiniz. Bu çok destekleyici olur Eylül ayında kendi hayalleriniz, hedefleriniz için ve tabii ki şükrederek, bugünkü durumunuza şükrederek, tevekkül ederek hayatınıza devam etmeniz çok çok daha iyi olabilir. Olumsuz kelimelere dikkat dedi sadece burada.
Konuştuğumuz, söylediğimiz kelimeleri lütfen seçerek kullanalım. Çünkü onların bize bir geri dönüşümü oluyor biliyorsunuz ki. Çekim yasası. Ne gönderirsen o gelir sana, gerisi geriye. Evrenin peki işaret kartı bize ne söyleyecek? Evrenin mesajı ne olacakmış? Sezgi. Gerçek sevgi, pardon. Bakın sevgi. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır dedi. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Karşı taraftan hiçbir şey beklemeden o kişiyi kabullenerek koşulsuz sevgi diyebiliriz aslında ona. Beklentisiz sevgi. Koşulsuz sevgiye geçmeye çalışın. Siz buna geçtiğinizde çok daha fazlası size gelebilir. Bunu da belirtmiş olalım. Evet, yengeç burçları çok güzel bir ay sizi bekliyor. Peki eril dişiller ne söyleyecek? Yengeç burcunun erilleri ve dişilleri hayatınızdaki kişiye göre alın. Eğer şu an beni dinleyen yengeç burçları erilse eril olanı kendi için dinleyip dişil olanı hayatındaki kişi için dinleyecek. Eğer dişilse beni dinleyen, dişil olanı kendi mesajı olarak dinleyip eril olanı hayatındaki kişi için dinleyecek. Orada karışıklık olmamış olsun. Ne diyormuşlar eriller bakalım. Eriller resti çekti. <laughs> Ay yine tutku. Gerçekten bütün burçlara mı çıkıyor yani? Bu nasıl bir eril, dişil enerjiler nasıl bir tavan yapmışlar bu derece yani. Eril diyor ki ne desen haklısın, arkadaş kalalım. Birbirimize uygun olmadığımızı düşünüyorum dedi. <laughs> Eriller arkadaş kalmayı tercih ediyorlarmış. Yengeç burcunun eril tarafları arkadaş kalalım diyor. Biz birbirimize uygun değiliz diyor burada. Yani sevgiliden de arkadaş olmaz zaten ki yengeç burçları bunu hiç yapamaz, beceremez zaten. Sizler de bilirsiniz. Çok hassastır. Sevgiliden arkadaş asla olmaz. Çok zor bir durum ama hayırlısı bakalım. Ve dişillerde tutku. Tutku aşkın kalbidir. Kalbimden, aşkımdan ve senden vazgeçmem diyor dişil. Bırakmam seni diyor burada. Dişiller de bunu dile getirdiler. Evet, Yengeç Burcu Eylül ayı yorumlarımız, tarot açılımımız böyleydi. Bütün yengeç burçlarına güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.